Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte AliExpress'te mağaza adı nasıl değiştirilir sorusuna bu videoda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu tarz videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Bunun için AliExpress kontrol paneline girip mağaza, mağaza ayarlarına tıklıyorsunuz ve buradan Store Name kısmına gelip buradan mağaza adınızı görüntüleyebilir, değiştirebilir, oluşturabilirsiniz. Dediğimiz gibi mağaza, mağaza ayarları ve Store Name adımlarını takip ederek siz de mağazanızın ismini rahatlıkla değiştirebilirsiniz. Bu videomuzda sizlerle birlikte AliExpress'te mağaza adı nasıl değiştirilir sorusuna yanıt vermeye çalıştık. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.